Geceleri gökyüzüne doğru baktığınızda yıldızlar, ay ve gezegenleri, hatta birçok gök cismini görebilirsiniz. Yıldızlar gökyüzünde birer nokta gibi görünseler de aslında çok büyük gök cisimleridir. Yıldızların nokta gibi görünmelerinin nedeni dünyadan, yani bizden çokça uzakta olmalarıdır. Her gece gökyüzünü gözlemlerseniz sizler de yıldızları tanımaya başlarsınız. Bizler sizlerin bu yıldızlardan bizim için en önemlisini tanıtacağız. Evet, o yıldızımız Kutup Yıldızı. Gökyüzündeki yıldızlara dikkatli baktığınızda sanki gruplar halinde olduğunu ve bazılarını şekillerinden de tanıyabilirsiniz. Bu yıldız gruplarına takım yıldızı adını veriyoruz. Çok eskiden insanlar etrafında bulunan nesneleri, hayvanları ve hatta bazı mitolojik halk kahramanlarını takım yıldızlarının isimleri şeklinde vermişler. Gökyüzünde öncelikle kutup yıldızını bulmamız gerekiyor. Peki çok sayıda yıldız var. Acaba nasıl bulmalıyız? Az önce takım yıldızlarını tanıdık. Gökyüzünde cezve şeklini oluşturan bir takım yıldızımız var. Öncelikle onu bulmalıyız. Bu takım yıldızımızın adı Küçük Ayı takım yıldızı. Kutup Yıldızı bu takım yıldızının en parlak yıldızıdır. Sizler de gece gökyüzünde gördüğünüz kutup yıldızını bu şekilde bulabilirsiniz.